Şu arkamızda gördüğümüz bina ile ilgili de bugün burada yapan bir kardeşimizi ziyarete geldik. Bundan da son derece memnun olduk. Güle güle otursunlar, ağız tadıyla otursunlar.
Yerinde dönüşüm için biz başvuru yaptığımız zaman sürecin bu kadar hızlı ilerleyeceğini tahmin etmiyorduk. Sürecin bu kadar hızlı ilerlemesinin bir diğer faktörü de bizim başvuru yaptığımızdaki kredilerimizin, hibelerimizin ve proje ücretlerimizin yatmasıydı. Bunun sayesinde inşaatımızı 4 ay gibi bir süreçte bu seviyeye getirdik. Devletin arkamızda gücünü hissetmemiş olsaydık kısa zamanda inşaatı bu seviyeye getirme ihtimalimiz yoktu. Bizden desteklerini hiçbir şekilde esirgemediler. Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Mehmet Özhaseki'ye çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.